Merhaba arkadaşlar, şimdi Clash Royale'deyiz. Clash Royale'de size kıvılcım destesini göstereceğim. Evet, ideal kıvılcım destesi budur bana göre. Tabii benim gerçek destem bu. Size kıvılcım destesini göstereceğim. Sonra Pekka destesini göstereceğim. Diğer videolarımda bulabilirsiniz. Evet, şu anda bir savaş yapalım, görelim. Dev sandık var. Dev sandığın açılımını da sizle yapacağım. Ee, beyler sizle, yani arkadaşlar sizle bir savaş yapacağım sadece. Bakalım. Oh, bismillah. Evet. Düştüm ya. Gerçekten internet giderek düşüyorum. Kendim düşmüyorum yani. Neyse başlayalım bakalım. Neler olacak. Şimdi öylesine başlıyoruz. Evet, adam attı. Şuradan bir goblinleri salalım en arkadan. Goblinler yavaş yavaş canını götürsün onların. kırk kırk vuruyor zaten, yeter onlara. Tamam, bombacıyı da attı. Tank ola... Oh yeah, bam bam bam. Tamam. Hemen onu oradan alalım. Hemen öyle alalım onu bir. Hemen aldık onu. Evet, bombacı da G G oldu. Bir kere vursan yiyecek. Vuramadı. Neyse, önemli değil. Tamam. Oo, çok güzel. Çok güzel. Bunları evet şuradan şöyle bir atalım. Sonrasında şunu da şuraya yapıştıralım. Biraz vurmuş olabilir. Yapacak bir şey yok. Tamam, goblinler arkadan da bitirir de bir tanesi gitti ki goblinleri. Neyse, onun canını alın bak. Onun canını bayağı alacaklar. Tamam, yarıya kadar aldılar, yeter. Bize yeter o. Şu devi koyayım da şimdi öylesine koyacağım. Şeyi alsın diye devi. Bunu alsın diye koyacağım. Yoksa yani hemen atayım şunu. Dev gidiyor tek başına. Onu engellemek için çok büyük bir şey koyması lazım. Evet, onunla onu engelleyemezsin yavrum. Ben orayı çok feler, beter alacağım. Şuraya bakın. Bitti yani orası neredeyse. Yani sekiz yüze indirdim, daha ne yapayım. Biraz biriksin. İşte tam zamanında koydum. Evet. Vur ona yavrum. Vur bebeğim. Evet. Şimdi evet. Bakalım. Bayağı canım. Çarpı ikide coşmayı düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Kıvılcımla başlayacağız şimdi çarpı ikide. Başlıyoruz. Tamam, at onu bakayım yeğenim, ne olacak. Kıvılcımı koydum. Bakalım neler olacak. At bakalım, at bakalım, at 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 at. Evet, işte istediğim bu. Büyücü atmadı şeyi. Şunu atalım şöyle. Evet. Evet, işte bu. Birincisi de gitti adamın. Şu anda beni asla engelleyemez. Roket atmadığı sürece. Çarpmayı da çok güzel yere attım. Beni engelleyemezsin bebeğim. Çarpı şey üç yıldız alacağım senden. Engelleyemez yani, engelleyemez. Orada kıvılcım var. Bitti. Kazandık. üç yıldız aldık. Evet. İşte desteğin güzelliği bu. Direkt üç yıldız. Hiç bir yıldızla bekleme yok. Direkt üç yıldıza gidiyoruz. Evet, hemen şuradan bir sandığımızı açalım.
Bakalım ne çıkacak. Oo, beş tane. Hadi bismillah. Oo, barbar güzel. Oo, silahşör. Oo, fırın. İnşallah bir şey çıkar. Ah be, kraliyet devi çıktı. Neyse arkadaşlar, videomu bitiriyorum. Beğenmeyi unutmayın. Lütfen beğenin. Ee, abone olun. Ee, eğer abone olursanız, beğenirseniz sizlere Pekka ve diğer desteleri göstereceğim. Ben de bakın, yani bende her türlü kart var. Bakın bir sürü kart var. Sadece efsaneviler yok. Her türlü kart var. Hepsiyle size gösterebilirim. Beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Bitiriyorum.